Merhaba öğretmenlerim. Hızlı soru çözmeye devam ediyoruz. Şimdi lohusalık evresiyle ilgili yanlış bir ifade arayacağız. Şimdi gebeliği anlattım. Şimdi lohusalığı anlatmam gerekiyor. Lohusalık, kadın doğum yaptıktan sonra yaşadığı altı sekiz haftalık süreçtir. Genelde altı hafta vurgusu yapar. Diğer ismi puerperium veya halk dilinde kırkı çıkmadır. Lohusalık evresinde arkadaşlar en önemli problem kanamadır. Sebebi de rahmin kasılmamasıdır. Buna da atoni ismini vermektedirler. Burada efendim laktasyon dönemi, loşia ve involüsyon evreleri yaşanacaktır. Ve lohusalıkta unutmayın, soru çözdürür. Her şey süreçle eski haline alacak veya düzelecektir. Başlayalım mesela. Annenin psikolojisi zamanla düzelecek, olumlu desteklememiz gerekiyor. Kanamalar zamanla rayına girecek. İdrar miktarı ve sıklığı artacak. Artar artar azalır. Gebelikte lohusalıkta artar. İshal durumlarında azalır ifadesini kullandık. Ödemler zamanla. İştah zamanla eski haline alacak. Cinsel haz dediğimiz libido zamanla arkadaşlar eski haline alacak. Sezaryen olmuştur, zamanla iyileşecek. Epizyotemi açıklığı yapılmıştır. Normal doğumu kolaylaştırmak için cerrahi bir kesidir. Zamanla iyileşecek. Her şey zamanla oturacak arkadaşlar. Bunun yanında laktasyon dediğimiz emziklik süreci başlayacak. Emziklik süreci, sütle anlatayım o kısmını. Loşia dediğimiz vajinal akıntıdır loşia. Tamam mı? iki üç hafta boyunca gelecek. Anne iyi takip edecek. Aksi bir durum söz konusu olduğunda hastaneye gidecek. Enfeksiyon göstergesi olabilir. İnvolüsyon. İnvolüsyon dediğimiz annenin genişlemiş doku ve organlarının eski halini alması durumudur. Lohusalık humması. Lohusalık humması dediğinde de arkadaşlar diyeceksiniz ki annenin doğum kanalının iltihaplanması demektir ve postpartum psikozu. Postpartum psikozu annenin doğumdan sonra aşırı korku, kaygı, endişe yaşamasıdır. Hafiften gitmesidir. Eğer bu dönemi sağlıklı bir şekilde atlatamazsa intihar edebilir. Bebişini öldürebilir arkadaşlar. En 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 kötü ihtimallerinde sizlere saymış olayım. Lohusalığın laktasyon yani süt evresinden şimdiye kadar soru geldi. Ama genel anlamda artık sizler de lohusalığa hakimsiniz. Ee, gelelim slaytımızı bir açayım ben. Diyor ki en önemli problem kanama, sebebi rahmin kasılmaması yani atonidir. Doğru. Doğum izleyen ilk altı haftalık evre. Doğru. Annede angorjman durumu görülebilir. Evet, göğüslerdeki problemleri tekrar edelim. Meme ucu çatlaklarından bakterili sıvı içeriye girdi. Apse ve iltihap oluşturdu. Mastit.
Bu apse ve iltihap sonucunda oluşan ağrı ve acı mastodini ve arkadaşlar annenin emzirmediği veya bebeğin emmediği durumlarda memede süt bakımından doluluk angorjman arkadaşlar. Ödem zamanla ortadan kalkar, doğrudur. Bu dönemde aşırı korku ve endişe yaşaması annenin postpartum psikozudur arkadaşlar. Lohusalık humması ise doğum kanalının iltihaplanması durumudur ifadesini kullanacaksınız. Hatalı. Kolostrum arkadaşlar, anne sütüyle inek sütünü karşılaştırmadan önce kolostrumla ilgili birkaç bilgi vereyim sizlere. Bakınız, anne sütünün evreleri vardır. Önce şunu anlatayım. Süt verilme aşamaları M L G, mamogenez, laktogenez, galaktopoenezdir. Can canlı isimleri var. Ezberleme. Ne biliyor musunuz? Mamogenez dediğimiz hazırlık. Artan hormonlarla memenin süt yapımına hazırlığıdır mamogenez. Laktogenez, üretim. Süt üretiminin başlamasıdır. Galaktopoenez, devam etmek. Emzirme ile sütün devamlılığını sağlamaktır. Malaga diye kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Ezber yapmanızı istemiyorum. Malaga, M'si hazırlık, L'si üretim, G'si devamlılık sağlayacak. Bunun yanında anne sütünün aşamaları vardır. Kolostrum, traditional geçiş ve mature dediğimiz olgun süt evreleridir. Bunların arasında protein kalitesi veya en iyisi, en faydalısı kolostrumdur. İlk dört beş gün boyunca gelen süttür. dört beş gün kolostrum, beş on beş gün geçiş sütü ve on beşinci günden sonra olgun süte kendisini bırakacak. Kolostrum dediğimiz annenin ilk sütü bebeğin ilk aşısıdır. Yeni doğan sarına karşı bağışıklık sağlar kolostrum sütü. Bunun yanında annenin kan yapısının özelliklerini yansıtır. Sarımsı renkte, hafif tatlı ve tuzludur. A vitamini, D vitamini, B on iki vitamini ve sodyum çinko mineralleri bakımından zengin ama yağ, laktoz ve karbonhidrat bakımından fakirdir. Hatta kolostrum, geçiş ve mature süt arasında laktoz miktarı en fazla olan mature süttür arkadaşlar. Anne sütü ve inek sütünü kıyaslarsa laktoz anne sütündedir. Bunu da lütfen unutmayın. Bu anlattığım evreler zaten anne sütünün içeriğidir ve aşamalarıdır. Kolostrum annenin ilk sütü, bebeğin ilk aşısı. Doğumdan sonra dört beş gün boyunca gelen sarımsı renkli hafif tuzlu ve tatlıdır. Hangisi yanlıştır? Olgun sütten daha fazla oranda protein içerir. Kalitesi daha iyidir. Karbonhidrat ve yağ bakımından fakirdir. Doğru. Protein miktarı inek sütünden daha fazladır. Arkadaşlar birazdan sütte açarız bunu. Protein kalitesi ile protein miktarı aynı şey değildir. Protein miktarı inek sütünde dört kat daha fazladır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama kalite bakımından anne sütü mü tercihimiz yoksa inek sütü mü derseniz tabii ki de anne sütü. Ama miktar dediğimiz sayılar aralığında Protein miktarı inek sütünde daha fazladır. Bu yüzden C şıkkı hatalı. A D B on iki sodyum çinko içeriği daha yüksek. Doğru. Yağ ve laktoz bakımından olgun süt oranla daha fakirdi. Bu da doğru ifadesine yer almaktadır. Bir diğer soruya geçelim. Hemen soru üzerinde öğrenelim. Başlık halinde bilmenizi istediğim için böyle bir soruya yer veriyorum. Eser elementler anne sütünde bulunan demir, çinko, bakır, krom, magnezyum ve selenyum arkadaşlar anne sütünde bulunan eser elementlerdir. Demir, çinko, bakır, krom, magnezyum, selenyum. Uranyum diye bir element anne sütünde bulunmaz. Anne sütü ve emzirme başlığında burada anlatalım uzun uzun ve bu soru videosunu da kapatalım. Şimdi anne sütü ve inek sütü. Anne, inek. Bunları bir kapıştıralım. Bunun yanında da bir emzirme ile ilgili bilgi verelim. Arkadaşlar ilk altı ay anne sütü bebeğin tüm ihtiyaçlarını karşılar. Bak altını çiziyorum. Tüm ihtiyaçlarını. Öğretmenim su verelim mi? Öğretmenim pekmez mi? Verme. Verme lan. altı ay boyunca anne sütü tek başına karşılayacak. altıncı aydan sonra anne sütünün yanında ek besin dediğimiz tamamlayıcı besinler vereceksiniz. Ve iki yaşına kadar da anne sütüyle bebeğin emzirilmesi, çocuğun emzirilmesi önerilmektedir. Bu bilgi atıldı. Bebek dünyaya geldikten hemen sonra emzirilmelidir. Bir gün sonra verelim, öğlen verelim. Hayır, hemen sonra. Bu da yarım saat, bir saatlik bir evredir. Orada testler yapılır. Testler biter. Anneye der ki bebeğini emzir. Emzirdikçe süt devamlılığı sağlanır. Sarılık varsa emzirmesi istenir annenin. Bebekte ishal mi var? Emzir derler. Devam et derler arkadaşlar. Emzirmek çok faydalı ve kutsaldır. Olumlu şeyleri emzirmeye yazacaksınız. Anneye de faydalı, bebişe de faydalı. Her açıdan. Bunun yanında hangi aralıklarla emzirilmelidir? Bebek her istediğinde, yani her ağladığında emzirilmelidir. Zamanla arkadaşlar iki saatte biri, yani yaşı ilerledikçe azalacak süreç tabii ki de. Ama ilk başlarda her istediğinde bebek emzirilmelidir. Bunun dışında neler söyleyebilirim? Emzirince annenin kemik yapısı zayıflamaz, güçlenir. Osteoporozların önüne geçer. Meme apselerine, meme iltihaplarına karşı emzirmek faydalıdır. Meme kanserine karşı korur. Emzirdikçe adet gecikmesi sağlanır. Adet gecikmesi sağlanırsa annenin peş peşe hamile kalması da engellenir. Bunun yanında anne ile bebek arasında duygusal bir bağ oluşur. Bu bağ bebeğin beyin gelişimini etkiler. Ekonomiktir. Hemen hazır. Hazır şekilde, kolay şekilde elde edilir arkadaşlar. Bu yüzden emzirmek kutsaldır. Anne sütü var, inek sütü var.
Anne sütünde neler var? İnek sütünde neler var? Protein kalitesi dediğimizde arkadaşlar protein kalitesini anne sütüne, protein miktarını ise inek sütüne yazarsınız. Unutmayın. Aklınızda kalsın. Efendim hangisi pişik ve alerji yapar? İnek sütü pişik ve alerji yapar ama anne sütü pişik de alerji de yapmaz. Hangisinin sindirimi kolaydır? Anne sütünün sindirimi kolaydır. Hangisi bağışıklık sağlar? Anne sütü bağışıklık sağlar. İnek sütü tam tersi bağışıklığı zayıflatır. Anne sütü doğal pasif bağışıklık sağlar plasentayla birlikte. Bunun yanında enerjisi hangisinde yüksek? Anne sütünde. Hangisinin tuzu az? Anne sütü. Linoleik asit hangisinde fazla? Anne sütünde. Elzem yağ asidi miktarı anne sütünde. Kolesterol miktarı, bak kolesterolü duyunca bizimkiler hemen zararlı diyor. Ama enzim gelişiminde bebekler için faydalıdır ve kolesterol miktarı da anne sütünde daha fazladır. Laktoferrin anne sütü. Laktoz miktarı anne sütü. Bunun yanında whey proteinleri ve kazein proteinleri vardır. Whey proteinleri anne sütünde daha fazla, kazein proteinleri ise inek sütünde daha fazla. O yüzden inek sütünü doğrudan vermiyoruz, sulandırarak veriyoruz. Sindirimini, böbreklerini öldürmesin, zarar vermesin diye. Bunun yanında büyüme etkeni bifidus anne sütünde. Hangisi daha kutsal? Anne sütü. Hangisi daha faydalı? Anne sütü. Hangisi hastalıklara karşı korur? Anne sütü. Faydalı olanları, mucize içerikleri anne sütüne ekliyorsunuz. Hadi şimdi aklıma gelen geldikçe anlattım arkadaşlar. Sorusunu çözelim. Anne sütü ve emzirme ile ilgili hangisi yanlıştır? Anne sütündeki elzem yağ asidi miktarı inek sütüne göre daha fazla. Doğru. Kolesterol miktarı inek sütüne daha fazla. Doğru. Emzirme meme iltihabını engeller. Meme kanserine karşı korur. Doğru. Anne bebeğin ilk kez doğumdan dört saat. Hayır. Doğumdan hemen sonra emzirmelidir. Emzirme ile anne bebek arasında bağ oluşur. Bu bağ zeka gelişimini destekler. Arkadaşlar bu videoyu da bu soruyla tamamlamış olalım.